Ayçiçeği tarlasında. Bir zamanlar küçük bir köyde Elif adında sevimli bir kız çocuğu yaşardı. Elif, gün boyunca oynayıp eğlenmeyi çok severdi. Ama akşam olunca uyumaya gitmekte zorlanırdı. Yatağına yatarken aklında hep yeni maceralar ve keşfedilecek yerler olurdu. Yatağının rahat ve sıcak olması bile bazen uykusunu getirmeye yetmezdi. Elif bir türlü gözlerini kapatamaz, yatağında sağa sola döner dururdu. Bir akşam annesi Elif'in yanına geldi ve usulca başucuna oturdu. Elif'in saçlarını okşayarak ona şöyle dedi: "Biliyor musun Elif, uyumadan önce kendini en sevdiğin yerde hayal edersen, o yer seni huzurlu bir yolculuğa çıkarır ve seni tatlı bir uykuya hazırlar." Elif merakla, "Peki en sevdiğim yer neresidir ki?" diye sordu. Annesi gülümsedi. "Gözlerini kapat ve kalbinin seni götürdüğü yere git. Hadi bakalım dene." Elif, annesinin sözlerini dinleyerek gözlerini kapattı. İlk olarak geçen yaz ailesiyle birlikte gezdiği kocaman ayçiçeği tarlası gözlerinin önüne geldi. Bu tarla altın sarısı ayçiçekleriyle doluydu ve çiçeklerin başları hep güneşe doğru dönüktü. Elif orada koşmayı, çiçeklerin yapraklarına dokunmayı çok severdi. Tarlayı hatırladığında kalbi neşeyle doldu. Kendini bir anda o geniş ayçiçeği tarlasında buldu. Sanki gerçekte oradaymış gibi hissetti. Tarladaki her şey o kadar canlıydı ki, ayçiçekleri rüzgarla hafifçe sallanıyor, Elif'in yanından geçerken yaprakları ona dokunuyordu. Gökyüzü mavi ve berraktı, uzakta bir yerlerde kuşlar şarkılar söylüyordu. Elif çıplak ayakla yumuşacık toprağın üzerinde yürümeye başladı. Ayçiçeklerinin arasından hafif bir rüzgar esiyor, saçlarını nazikçe savuruyordu. Rüzgarın o tatlı serinliği, tarlanın altın sarısı sıcağıyla birleşiyor ve Elif'e huzur veriyordu. Biraz ileride, tarlanın ortasında devasa bir ayçiçeği vardı. Diğerlerinden çok daha büyük ve gösterişliydi. Yaprakları geniş, başı ise gökyüzüne doğru heybetle uzanmıştı. Elif bu büyük ayçiçeğine doğru yürüdü ve onun gölgesine oturdu. Gölge serindi. Tam dinlenmelik bir yerdi. Elif gökyüzüne baktı. Güneş batmaya başlamış, ufukta hafif pembe ve turuncu renkler gökyüzüne yayılmıştı. Tam o anda gökyüzünde parıldayan bir yıldız belirdi. Elif bu parlak yıldızı fark etti ve gülümsedi. Bu yıldız beni izliyor olmalı, diye düşündü. Yıldızın ona bir şeyler fısıldadığını duyduğunu sandı. "Merhaba Elif," dedi nazik bir ses.
Elif etrafına bakındı ama kimseyi göremedi. Ses sanki rüzgarın içindeydi. Rüzgar Elif'e fısıldamaya devam etti. Merak etme, burada her şey güzel ve sakin. Şimdi sadece rahatla ve dinle. Bu tatlı ses Elif'in yüreğini ısıttı. Ayçiçeklerinin hışırtısı, rüzgarın fısıldayan sesiyle birleşerek bir ninni gibi kulaklarında yankılandı. Elif kendini daha da huzurlu hissetmeye başladı. Etrafındaki her şey yavaşlamış gibiydi. Sanki bütün dünya sadece onun huzur bulması için sessizleşmişti. Çiçekler hafifçe sallanıyor, yaprakları birbirine sürtünerek melodik bir ses çıkarıyordu. Ayçiçeği tarlasında yürümeye devam ederken Elif her adımda biraz daha ağırlaştığını fark etti. Göz kapakları giderek ağırlaşıyordu. Her nefes alışında göğsüne dolan temiz hava tüm düşüncelerini uzaklaştırıyordu. Kalbi sakinleşti, zihni sessizleşti. Tarlanın yumuşak toprağı adeta ona ninni söylüyordu. Dinlen Elif, güvendesin, rahatla. Elif, büyük ayçiçeğinin gölgesine yeniden uzandı. Gözleri yarı kapalıydı. Gökyüzündeki yıldızlar ona gülümseyerek bakıyordu. Tam o anda büyük yıldızın tekrar ona göz kırptığını gördü. Yıldız, tatlı rüyalar Elif der gibiydi. Sonra Elif kendini iyice huzur dolu hissetti. O kocaman tarlada uzanmışken tıpkı yıldızın ona fısıldadığı gibi zihni sakinleşti ve vücudu yavaşça gevşedi. Elif rüzgarın hafif şarkısıyla uykuya daldı. O günden sonra Elif her gece uykuya dalmadan önce o büyülü ayçiçeği tarlasını hayal etti. O tarladaki rüzgarın fısıldadığı huzur ve güven onu her gece tatlı rüyalara götürdü.